Türkiye İnovasyon ve Başarı Ödülleri için başvurular başladı. Türkiye Marka ve Kariyer Etkinlikleri kapsamında ikincisi düzenlenen ve kazananların strongbosses nokta com okurlarıyla yerliara nokta com kullanıcılarının ortak oylarıyla belirlendiği ikinci Türkiye İnovasyon ve Başarı Ödülleri yine muhteşem bir organizasyonla sahipleriyle buluşacak. Alanında fark yaratan, çığır açan inovasyonlara imza atan birbirinden özel isimlerin ödüllerini alacağı ikinci Türkiye İnovasyon ve Başarı Ödülleri töreninde Türk popunun efsane isimleri Gülşen
Yanım çok kalabalık, sesim gelmiyor, bağır. Müzik son ses.
ve Simge Sağın konser verecek.
As bayrakları, susturdum ben çaylakları. İsmin yansın akşamları.
Ekranların iki sevilen ismi Ece Erken ve Çetin Altay'ın sunumuyla gerçekleşecek olan ikinci Türkiye İnovasyon ve Başarı Ödülleri töreni on beş Kasım'da İstanbul Hilton Bomonti Otel'de.